Hırsız Karga.
Bir sabah yavru sincap, annesi ve babası kahvaltı yaparlarken anne sincap yavru sincaba dönmüş.
Babanın yaptığı küpelerimi bulamıyorum. Sen gördün mü?
Hayır, görmedim anneciğim.
Nerede acaba?
Dün de anne tavşanın kolyesi kaybolmuş. Minik tavşan gelip bize sordu. Ayıcıkların evinden de parlak süs eşyaları kaybolmuş.
Çok ilginç. Herkesin ufak tefek bir şeyleri kaybolmaya başlamış. Neler oluyor acaba?
Derken tam o sırada minik meraklı serçe telaşla uçarak yanlarına gelmiş.
Günaydın Sincap teyze. Günaydın Sincap amca. Sana da günaydın Sincapçık. Olanları duydunuz mu?
Hangi olanları duyduk mu? Yine ne oldu güzel ormanımızda?
Evlerden süs eşyaları kayboluyor tek tek. Ve kimse nereye nasıl gittiklerini bilmiyor. Çok gizemli bir durum bence.
Evet, çok gizemli bir durum gerçekten de. Bunu çözmemiz gerekiyor.
Peki nasıl çözeceğiz?
Hmm, şey, hmm, aa, t- ay, ha, buldum. Çok kolay bir yolu var ama bana yardım etmeniz lazım.
Tabii ki ederiz. Ama önce kahvaltımız bitsin. Sanırım bu küçük meraklı da kahvaltı etmeden çıkmış yuvasından.
Şey, evet haklısınız. Haberi duyunca dayanamayıp hemen çıktım yuvamdan.
Masaya oturup birlikte kahvaltı etmeye başlamışlar. Kahvaltı boyunca hiç konuşmayıp hemen yemeklerini bitirmişler.
Tamam. Hadi bakalım. Kahvaltı bittiğine göre ne istiyorsun söyle.
Şey, evde parlak ama değersiz bir şeyimiz var mı?
Bilmem. Vardır belki. Ne yapacaksın acaba?
Ben anladım ne yapacağını. Hırsıza tuzak kuracak. Kim olduğunu ve eşyaları nereye götürdüğünü bulacak. Evet babacığım, böyle böyle bu işi kimin yaptığını hemen öğreneceğiz.
Olmaz öyle şey. Çok tehlikeli. Ya hırsız sizi görüp kötü bir şey yaparsa?
Çok dikkatli olup iyi saklanmalısınız. Ve kim olduğunu öğrendikten sonra hemen gelip bize söylemelisiniz. Ben size güveniyorum. Anne sincap korksa da hem baba sincapın söylediklerine güvenmiş hem de onları kırmamak için gidip parlak bir taş bulmuş ve yavru sincaba vermiş. Hadi bakalım. Gidin bunu bahçeye koyun ve iyi saklanın. Ufaklıklar gidince anne sincaba dönüp merak etme, ben de onları izliyor olacağım demiş. Ufaklıklar bahçenin ortasına bu parlak taşı koymuşlar ve bahçenin bir köşesine saklanıp başlamışlar beklemeye.
Beklemişler, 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 beklemişler. Fakat gelen giden kimseyi görmemişler.
Ya kimse gelmezse?
Şşş, sessiz ol. Mutlaka gelecektir.
Tamam, sessiz olalım o zaman.
Derken küçük bir karga bahçelerine konmuş. Önce sağa sola bakmış, etrafı iyice kontrol etmiş. Kimsenin olmadığından emin olunca taşa doğru yavaşça yaklaşmış. Sonra da taşı kaptığı gibi pırrrr havalanıp gözden kaybolmuş. Meraklı serçe ve yavru sincap yerlerinden fırlayıp eve koşmuşlar. Baba, baba, baba gördük kim olduğunu gördük, gördük kesinlikle gördük kim olduğunu. E, evet ben de gördüm. Çok merak ettiğim için arkanızdan izliyordum. E, gördün değil mi baba? Sen de gördün değil mi? E, evet yavrum, gördüm. Durun şimdi. Biraz sakin olup ne yapacağımıza karar verelim.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Hmm, bence önce bu karganın yuvasını bulalım. Bakalım diğer eşyalar orada mı? Eğer oradaysa bunu neden yaptığını soralım sakince.
Evet, gözümüzle görmeden hemen karar vermeyelim. Belki de bu taşı tesadüfen aldı.
Hmm, haklısınız. Belki de yanlış anladık. Gidip görelim. Meraklı serçe, anne sincap, baba sincap, yavru sincap araya araya küçük karganın yuvasını bulmuşlar. Bir de ne görsünler. Küçük karganın yuvası ışıl ışıl parlak eşyalarla süslenmiş. Çok güzel bir yuvaymış. Gözleri parıldayarak hayranlıkla yuvayı izlemişler bir süre. Sonra... Karga kardeş, karga kardeş, bir dakika bakar mısın? Küçük karga yuvasından kafasını uzatmış. Gak, e, efendim, bir şey mi istemiştiniz? Sanırım seninle konuşmamız gereken bir konu var. Gak, benimle ne konuşmak istiyorsunuz ki? Ee, biz bazı şeyler gördük de. Hmm, ne gördünüz? Şey, bugün bahçemizden parlak bir taşı aldığını gördük. Acaba bize bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Gak, evet var. Ama bunu size nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. En azından neden yaptığını söylersen seni anlamaya çalışırız. Gak, şey, ben parlak şeyler gördüğümde dayanamıyorum. Hemen benim olsun istiyorum. Ve yuvama getirip onlarla yuvamı süslüyorum. <laughs> Evet, yuvan çok güzel olmuş. Ama yuvanı süslemenin yolu bu değil ki. Gak, haklısınız. Çok utanıyorum.
Evet, hepimiz güzel renkli parlak eşyalarımız olsun isteriz. Ama kimsenin eşyalarını onlardan izinsiz alamayız. Bu bir suç.
Gak, çok haklısınız. Kendimi tutamadım. Hepinizden özür diliyorum.
Ayrıca arkadaşlarına hiç iyi bir örnek olmuyorsun.
Ayrıca arkadaşlarına hiç iyi örnek olmuyorsun.
Ufaklıklar ve anne sincap haklı. Bu yaptığın davranış hem büyük bir suç hem de çok kötü bir örnek.
Gak, çok özür dilerim. Acaba sizlerden aldığım her şeyi geri verirsem ve bu ormandan da gidersem beni affeder misiniz?
Evet, bu yaptığın çok kötü bir şey. Ama ormandan gitmene de gerek yok. Aldığın her şeyi geri vererek ve bir daha izinsiz hiçbir şeyi almayarak burada yaşamaya devam edebilirsin.
Ayrıca lütfen herkesten özür dilemeyi de unutma.
Gak, tamam.
Tekrar aynı şeyleri yapmayacağına söz veriyor musun?
Gak, gak, tamam, söz veriyorum. Bundan sonra izinsiz hiçbir şey almayacağım.
Demiş ve aldığı her şeyi götürüp tek tek sahiplerine verip onlardan özür dilemiş. Ertesi gün meraklı serçeyle yavru sincap kargayı merak etmişler ve yuvasına gitmişler. Bakmışlar ki küçük karga yuvasına oturmuş ağlıyormuş. Bu duruma çok üzülmüşler. Hemen ormana dönüp tek tek evleri gezerek diğer hayvanlardan kullanmadıkları parlak eşyaları istemişler ve kocaman bir torba eşya toplamışlar. Diğer yavru hayvanların da yardımıyla küçük karganın yuvasına götürmüşler. Karga bütün hayvanları ve eşyaları görünce çok mutlu olmuş. Tek tek hepsine sarılmış. Bütün hayvanlar kargaya yardım edip evini süslemişler. Çok parlak, çok güzel bir yuva olmuş. Ve küçük karga o günden sonra ne kadar beğense de kimseden izinsiz bir şey almamış. Hırsız karganın masalı da burada bitmiş.